Arkadaşlar merhaba, ben ismetrg. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Oyuna yeni zorluk modu gelmiş. Onu test edeceğim. Bakalım nasıl olacak, gerçekten çok heyecanlıyım. Yeni gelen zorluk modunun adı elmas modu arkadaşlar. Evet, zorluğu elmas yapacağım. Bakalım nasıl olacak, gerçekten çok heyecanlıyım. Hemen şöyle göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi zorluk normalde. Birazdan elmas yapacağım. Hazır mısınız? Direkt başlayalım RG ailesi. Evimin içine gireceğim çünkü birazcık korkuyorum açıkçası. Tahminime göre her yer elmas olabilir. Tamamdır. Hemen şimdi zorluğu değiştiriyorum ve elmas modunu alıyorum. Ha? Bir dakika. İnanmıyorum. Şuna bakın RG ailesi. Evim elmasa dönüştü. Şu an oyun modunu elmas zorluğunu aldım. Elmas zorluğundayız. Evim elmas oldu hepsi, baksanıza. Bir dakika. Kalpler de gitmiş. Kalpler yerine de elmas gelmiş. Gerçekten bu yeni zorluk çok efsane. Şuna bakın. Her taraf elmas olmuş bildiğiniz. Bir dakika. Bir de dış dünyaya bakalım, orası nasıl olmuş arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Burası da tamamen elmas olmuş. Şuna bakın. Resmen elmas dünyasındayız. Gerçekten de çok değişik bir zorluk. Birazcık da etrafta TNT var galiba. Ama bunları patlatmayacağım. Bir dakika. Sandığıma bakayım. Sandığımdaki eşyalar duruyorsa alayım arkadaşlar kendime eşyadan. Tamamdır, şu kazmayı alacağım. Ve birazcık elmas kıracağım bakalım arkadaşlar. Bunlar gerçekten elmas mı? Çok merak ediyorum. Oo, kırabiliyoruz, bir dakika. Elması dönüştürebilecek miyiz? İşte bu. Elması dönüştürdük. Şuna bakın RG ailesi. Şu an elmas zorluğundayız ve resmen sınırsız elmasımız var. Her tarafta elmas var. Bir dakika gezelim bakalım, yani belki başka değişik şeyler buluruz diyecektim. Oo, bir dakika. Burada değişik bir yol var arkadaşlar. Buraya doğru gideceğim. Umarım kötü canavarlar falan yoktur. Bir dakika, orada bir sandık var. Ona bakayım, belki güzel bir şey çıkar arkadaşlar. İnanmıyorum ya. Burasını çok beğendim gerçekten. Bakalım sandığı açalım, ne çıkacak. Oo, bir dakika. Çok değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Bu ne böyle? Sihirli elmas yazıyor. İnanmıyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Sihirli elmas arkadaşlar. Baksanıza bir sürü büyü basılmış yani. İnanmıyorum. Sihirli elmasımız oldu. Hemen şunları alacağım arkadaşlar. Tamamdır. Normal elmastan çok daha güçlü, büyülü yani bildiğiniz. Sonra çakmak taşı var. Tamamdır. Bir de bunu da aldık arkadaşlar. Belki işime yarar yani, bilmiyorum. Şöyle birazcık daha elmas toplasam mı acaba diyeceğim ama hiç toplamaya gerek yok yani. Çünkü sihirli elmasım oldu. Bu daha değerli. Bakalım ilerleyelim. Burada başka neler varmış arkadaşlar. Aa, orada bir kapı var. İçeri girelim bakalım. Belki güzel bir şeyler buluruz. Bir yandan da birazcık korkuyorum RG ailesi. İlk defa bu zorlukta oynuyorum. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Bir dakika, şuradan bakabiliriz belki. Ha? İnanmıyorum. Elmas sandık var orada. Bir dakika. İşte bu. Çok güzel bir şey daha bulduk. Vallahi ben bu zorluğu çok beğendim. Baksanız hep güzel bir şey buluyoruz. Bakalım elmas sandığın içinde ne varmış. Oo, efsane şeyler var. Önce şu demirleri alalım arkadaşlar. Bir sürü demirimiz oldu. Daha sonra elmas tabanca çıktı. Baksanıza. İnanmıyorum. Elmas tabancamız oldu. Efsane. İşte bu. Artık canavarlar çıkarsa onların direkt kafasını sıkarım arkadaşlar. Başka neler vardı onlara da bakacağım hemen. Burada bir zırh var arkadaşlar. Bir de süper diamond var. Bir tane daha elmas çeşidimiz oldu. Baksanıza. Süper diamond. Normal elmasa göre bu da daha güçlü galiba.
Öte yandan böyle bir elmas oltamız oldu. Oltayı ne yapacağım ben ya? Balık mı tutacağım yani buradan? Olta biraz gereksiz olmuş arkadaşlar ama elmas oltamız oldu. Bir de böyle bir kask var bakalım. Ultra elmas kask diyor arkadaşlar. Ultra elmas. Bakalım. Oo, şuna bakın ne kadar güçlü. Bir giydim tamamen tüm zırhlarım doldu arkadaşlar. Normal elmas zırha göre çok daha güçlü. Bence çok daha güzel de gözüküyor. Bir dakika. Bundan kendime biraz daha yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir ağaç toplayalım. Kendime çalışma masası yapacağım ve ultra elmas zırh yapacağım. Çok güçlü bir şeymiş. Çok hoşuma gitti. Hemen şuradan kendimize bir tane bir çalışma masası yapacağız arkadaşlar. Tamamdır. Onu yapmak için de elmas bloğu ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi 8 tane topladık. Hemen bir göğüslük yapayım arkadaşlar. Görün siz de. Şöyle yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ve işte bu ultra elmas zırh arkadaşlar. Göğüslüğümüzü de yaptık. Baksanıza efsane güçlü bir şey ya. Artık canavar falan çıkarsam beni öldüremez yani, çok güçlendim. Birazcık daha toplayacağım. Hepsinden yapacağım arkadaşlar. Kaskı şeye de ihtiyacımız var. Bota ve pantolona da ihtiyacımız var. O yüzden birazcık daha toplayalım bakalım. 10 tane toplarsam yeter mi acaba arkadaşlar? Hadi 11 tane toplayalım. Garanti alalım şöyle. Tamamdır, 11 tane topladık. Hemen şöyle yapıyoruz yani elmas bloktan zırh yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten efsane bir şey. Pantolon yaptık. Bot da yaptık ve tamamdır, yetti ve işte bu. Full zırh oldum. Şuna bakın regalesi. Ultra elmas zırhım oldu. Gerçekten çok efsane. Öte yandan süper elmas yapımını da göstereyim size. Süper elması da böyle 4 tane elmastan yapıyorsunuz yani gördüğünüz gibi. Bu da süper elmas oldu arkadaşlar. Efsane bir şey. Bakın şöyle birazcık daha yapalım. Hatta kendime bir tane de kılıç yapayım. Şöyle farklı bir kılıç, gördüğünüz gibi demirden çubuk yapıyorum ve kendime ne yapıyorum arkadaşlar? Süper elmas kılıç yapıyorum. İşte bu. Baksanıza bu da çok güçlü oldu artık. Hatta bir tane de süper elmas kazma yapacağım. Gördüğünüz gibi demir çubukları yaptım arkadaşlar. Süper elmasları da buraya koyuyoruz ve süper elmas kazma. İşte bu. Artık demir kazmaya ihtiyacım yok. Demir kazma çok güçlü değildi arkadaşlar. Bakın çok hızlı bir şekilde böyle artık elmasları da kırabiliyoruz. Tamamdır. Bu kadar yeter artık. Baksanıza çok güçlendim. Artık her şeyim süper elmas oldu. Çok güçlü eşyalarım var, tabancam var, zırhım var. Artık ilerlemeye devam edebiliriz. Bakalım nereye tarafa doğru gitsem. Bu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Ne bulacağız daha başka? Gerçekten çok merak ediyorum. Şu tarafa gidelim. Burada bir şeyler var mı? Ha işte bu. Bir tane daha sandık buldum. Bakalım bundan ne çıkacak? Oo bir dakika, bundan çok farklı bir şey çıktı. Baksanıza elmas TNT'ler çıktı arkadaşlar. Bu galiba neymiş? Bakalım bu elmas mayın galiba arkadaşlar. Bunu kırınca patlıyor mu? Ha? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Allah Allah, anlamadım arkadaşlar. Bozuk galiba. Daha sonra gördüğünüz gibi böyle elmas TNT'ler var. Patlatsam mı acaba bunlardan bir tanesini? Hemen şunu patlatacağım arkadaşlar. Bakalım elmas TNT'miz bile oldu ya. İnanmıyorum. Her şey elmastan arkadaşlar. Aa! İnanmıyorum. Şuna bakın, her şeyi elmasa dönüştürüyor bu. Normal bir TNT değilmiş arkadaşlar. Her tarafı elmas yaptı. Baksanıza. Gerçekten bu da çok efsane bir şey. Bakalım bir tekrardan patlattık. Gördüğünüz gibi her taraf elmas oldu. Bunu birazdan patlatacağım. Bu çok güçlü bir şeye benziyor. O yüzden şimdi patlatmayacağım.
Hadi bakalım ilerlemeye devam edelim. Şöyle yukarıki kata çıkacağım arkadaşlar. Umarım kötü bir şey çıkmaz. Ne varmış burada? Ha, golem var. Ne haber golem? Aa, olamaz. Saldırıyor arkadaşlar. Elmas golem saldırıyor, bir dakika. Oha, tek attım. Tabancayla bir vurdum. Tek attım arkadaşlar. Ne oldu elmas golem? Böyle işini bitirirler işte. Gerçekten elmas tabanca çok güçlü bir şeymiş. Bir dakika, orada bir tane daha sandık buldum. Hemen onun da içine bakacağım arkadaşlar. Burada neler varmış? Oo, burada yine daha başka elmas zırhlar buldum arkadaşlar. Bu da muhteşem elmas zırh. Baksanıza yani. Çeşit çeşit elmas zırhımız oldu bir sürü. Daha güçlü bir kazma bulduk arkadaşlar. Ultra elmas kazma, ultra elmas kılıç. Bunlar da çok güzel yani. Daha sonra bir de böyle bir silah bulduk. İnanmıyorum ya. Bir sürü çeşit çeşit 10 tane elmas çeşidi var resmen. Gördüğünüz gibi böyle bir elmas uzimiz de oldu arkadaşlar. Oo, bu da çok güzel böyle. Ateş de fırlatıyor hatta. Tamamdır. Bunu da çok beğendim. Hatta istiyorsanız şunları da giyelim yani. Şunları da göstereyim arkadaşlar. Bakalım bunlar nasıl gözükecek yani. Gördüğünüz gibi bunlar da böyle gözüküyor. Bayağı bir değişik yani. Bunlar da çok güçlü. Bakalım birazcık da bunları kullanalım. Regalesi ben elmas zorluğunu çok beğendim açıkçası. Baksanıza efsane şeyler bulduk. Bir sürü eşyam oldu. Bir dakika. Aa, golem tekrar canlanmış. Ölmemiş arkadaşlar bu. Bir dakika. Yalnız baksanıza normalde elmas golem çok güçlü ama bana vuruyor, hiç canım gitmiyor arkadaşlar. Zırhım çok güçlü olduğu için. Hatta şöyle çıkartayım bakın göstereyim yani. Aman dikkat, öleceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Hemen zırhı giymem lazım tekrardan. Hemen şöyle zırhı giyelim. Gördünüz mü? Az önce az kalsın ölüyordum ama zırhım çok güçlü olduğu için hiç canım gitmiyor arkadaşlar. Tekrardan ultra elmas zırhımı giydim. Tam 3 çeşit zırhım var. Gel buraya elmas golem. Senin artık işini bitireceğim. RG yenilmez. Bu savaş bitmez. Öleceksin elmas golem. İşte bu. Ha, şuna bakın, yok artık. Elmas golem öldü bu sefer ve araba düştü arkadaşlar. Bu da elmas araba galiba. Yok artık ya. Bir de araba bulmadığımız kalmamıştı. Arabayı da bulduk. Gerçekten efsane. Bakalım nasıl bir arabaymış. Şuraya koyalım arkadaşlar. Oo, gerçekten çok lüks bir araba. Hemen arabaya bineceğim. Birkaç tur atalım. Şöyle kapısını açalım. Oo, şuna bakın. Regalesi gerçekten efsane bir şey bu. Çok beğendim. Elmas arabamız bile oldu. Hemen şöyle geçebilirsek arkadaşlar şuradan. İşte bu. Elmas dünyasını birazcık gezelim bakalım arkadaşlar. Çok fazla yol olmadığı için dikkat etmemiz gerekiyor. Kaza yapabiliriz. İşte bu. Arabada böyle gördüğünüz gibi çok efsane bir şey arkadaşlar. Şöyle birazcık geriye gidelim. Gaza basayım mı birazcık? Ne diyorsunuz? Basacağım arkadaşlar bakalım. Umarım kaza yapmayız. Şu an gördüğünüz gibi birazcık daha hızlandım arkadaşlar. Kaza yaparsak çok kötü olur. Wow, işte bu. Uçacağız bir dakika. Bir dakika, kaza yapacağız arkadaşlar. Neyse. Neyse tamam. Bu kadar yeter diyecektim, olamaz. Araba patladı arkadaşlar ya. Neyse olsun. Yine ufak güzel bir şekilde sürdük yani. Öte yandan burada gördüğünüz gibi atomik elmas TNT var. Atom elmas TNT. Son olarak bunu da patlatacağım.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, patlattık ve ne oldu, inanmıyorum. Olamaz arkadaşlar, her tarafta TNT vardı. Şimdi onlar da patlayacak. <laughs> Olamaz. Yok artık, şuna bakın. Resmen tüm dünya yok oldu arkadaşlar. Bu atomik TNT çok güçlüymüş. Baksanıza, her taraf elmas oldu yani. Gerçekten kötü oldu arkadaşlar. Bir daha bunu patlatmayacağım. Bu çok tehlikeli bir şeymiş. Az kalsın ben de ölüyordum ama ölmedim yani. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bugün elmas zorluğunda oyun oynadım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Yanına iki tane video çıktım. Lütfen onlara da tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirim açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.